Merhaba arkadaşlar. Okulları çok da etkileyen bir açıklama geldi. Peki nedir bu? Ayrıntılarıyla aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Ankara Şehir Hastanesi Yoğun Bakım Sorumlusu Profesör Doktor Sema Turan yaptığı açıklamada yaz tatili ve Kurban Bayramı'nın etkisiyle koronavirüs vaka sayılarında artış yaşandığını belirterek geçtiğimiz haftaya göre yoğun bakım ve servis yatak sayımız %30 oranında arttı dedi. Bu arada şunu belirtelim. Bu açıklamalar okulları ciddi bir şekilde etkiliyor. Zaten amacımız bu. Okulları etkinliğini görmek, okullardaki etkisini görmek. Onları da birazdan açıklayacağız. Sadece hemen bir Sema Turan'ın açıklamalarına bakalım. Profesör Doktor Sema Turan dedi ki, vakalar arttı dedi ve hastanelerde %30'luk bir artış yaşadık dedi yaptığı açıklamalarda. Peki bu iyi mi? Tabii ki de hayır. Özellikle yaz aylarında bu kadar bir artış olması durumun çok daha kötü olduğunu gösteriyor. Yani kış aylarında, daha yaz aylarında bakın normalde yazın vakalar azalırdı ama şu an tam tersine yazın vakalar artıyor. Bir de özellikle soğuk hava dalgası, yani havalar soğuduğunda, sonbahara girdiğimizde, kış aylarına girdiğimizde çok daha ciddi vaka artışları yaşanacak. Bununla birlikte yoğun bakımda da artışlar yaşanacak. O yüzden okulları en çok etkileyen konulardan biri yoğun bakım artışları ve üzen haber sayıları. Eğer böyle bir artış olursa, yoğun bakım ve üzen haber sayılarında ciddi büyük bir artış olursa, evet o zaman şunu belirtelim ki sizlere, okulların kapanması değil de uzaktan eğitim veya ders sürelerinde yeni değişiklikler, okullarda ciddi değişiklikler devreye girebilir ki bunun da ihtimali var ve vaka sayıları artarsa da düşük bir ihtimal değil. Onu da sizlere açıklayalım. Abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.